Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine sizlerden gelen istek üzerine kökleri on beşinci yüzyıla dayanan Fatih Sultan Mehmet'in sofrasından eksik etmediği söylenen çılbır tarifiyle karşınızdayım. Yoğurtlu çılbır sevenler için üç beş yemek kaşığı kadar yoğurt, yarım çay kaşığı tuz ve bir diş sarımsak ekliyorum. Yoğurtlu çılbır sevenler diye soruyorum çünkü bu çılbır bazen yoğurtlu, isteğe bağlı yoğurtsuz da tüketilebiliyor. Ben yoğurtlusunu sunacağım. Şimdi yumurtayı pişirmek için orta ateşteyim. Derin bir tencere ama küçük. Bir kettle su kaynattım yani. Tencerenin yarısına kadar geldi. İçine yarım çay kaşığı tuz ve bir, bir buçuk tatlı kaşığı kadar sirke, herhangi bir sirke fark etmez. Sirke bu tarifte çok önemli arkadaşlar. Su kaynadıktan sonra aynı yöne karıştırarak hortum etkisi oluşturarak hortumun içine yumurtayı ekleyeceğim. Gördüğün üzere. Gördüğün gibi E, yumurtanın beyazı yani proteini sarısını korumaya aldı. Gördün mü? Bu şekilde toparlıyor. Yaklaşık üç dakika içerisinde her bir yumurta pişiyor. Ve yumurtalar piştikçe şöyle kevgirler yok mu? Elimdeki işte bu. Onunla suyunu güzelce süzdürerek servis tabağına aktarıyorum. Ben dört tane pişirdim. Şimdi müsaadenle yoğurtlu sunumunu göstereceğim. Üzerine çırpmış olduğum yoğurdu ekliyorum. İstersen altına da koyabilirsin. Ben üzerine tercih ediyorum yoğurdu. Üzerine kapatacak kadar. Ha, miktar daha az da olabilir. Lütfen kendin karar verir misin buna? Ve bu tavada da tereyağı eriteceğim. Bir tatlı kaşık kadar tereyağı ve yarım çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı kadar da kırmızı toz biberi ekliyorum. Şöyle yakmadan rengini vermem, tereyağının eridiğini görmem yeterli. Yoğurdumun üzerine döküyorum. Yoğurtsuz yapacaksan şayet bu sosu yine uygulamalısın. Yumurtayı servis tabağına aktarırsın ve bu sosu üzerine gezdirirsin. Gerçekten çok muhteşem, muntazam bir lezzet çıkıyor ve ülkemizde her yörede neredeyse yapılıyor. Avrupa ve Amerika'da ben yaptım diye artistlik yapıyor. Bu tarif bizimdir. Saygılar.